Hayvan açlıktan öldü. Bırak acele etme, onu yesin bir.
Evet, küçük bir kızımızın duyarlılığı e, belediyeyi diyebilirim ki harekete geçirdi. Küçük bir kızımız hayvan sevgisini e, ve hayvanlara bakımı, e, onların beslenmesi konusunda değerli başkanımız Ayşe Çakmak'a bir mektup yazmıştı. Başkanımızın talimatıyla Çevre Koruma Müdürlüğümüz e, mektup üzerine adeta seferberlik ilan etti. Çocuklarımızın bu canlı dostlarımıza karşı duyarlı olmaları e, bizi ayrıca sevindirdi. Zaten biz belediye olarak gereken görevimizi yapıyorduk ama bu çocuğun e, satırları bizi hareketlendirdi. Ben e, o çocuğumuzun yüreğinden öpüyorum. Duyarlılık gösteren tüm belediye yetkililerine de teşekkür ediyorum.